Aa. Abi. Abi niye çıkıyorsunuz ya? Abi beyne özürlü müsünüz siz ya? Seçili zekalı mısınız? Neyse arkadaşlar, videoyu durdurayım, bir daha bulmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunda bir kasma var. Evet, şurada bir kapı çıkmış. Kapıyı anlamadım. Evet, oyun başladı. Şu an bir labirentteyiz. Önümüze çıkan chestlerle oynayacağız. Oo. Kontroller biraz zor. Fazla zıplıyor herhalde. Şöyle kapatayım. Önde bir kasma var. Kusura bakmayın. Şu an ben biraz bekleteceğim ama kusura bakmayın. Arkadaşlar yazı yazmasanız. Kontroller biraz zor aslında. Biraz zor geliyor. Bakın. Yani. Chest buldum.
Abi. Neyse. Bir yere geldim. Abi ya dur. Aşk paramızı doldurduk. Para ne oluyor onu anlamadım. Ha, koruma aldı. Yalnız ben güzel bir yere gelmişim. Bayağı bir item topladım. Şöyle bakayım. Şimdi bir kişi daha var ama göstermiyor. Evet, ekstradan koruma. Al bir daha chest. Bir daha mı koruma? Chestlerin hepsini toplayacağım orada. Marketin üstüne. Belki açlık kullanabiliyor muyum? Abi ne? Ha. Aa, dur. Elma çıktı. Fulledim. Video 17 dakika olmuş. Birazcık daha oynayayım bence. Muz çıktı, muzu şimdi kullanmayacağım. Oh yeah.
Bitmiyor mu? Ben merak ettim. Şuradan şu. Evet, iki tane yayın oldu. Bir şey bilmiyorum. En tepe burası ve mor çıktı. Bir tane daha bıçak çıktı. Bir tane kılıç mor çıktı. Buradan aşağı atlasam ölemiyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Korumam var zaten. Ondan dolayı sıkıntım yok. Evet, bir tane daha chest. Evet, bu böyle. Yeah. Bu arada bir şey yere atmak için ya şu buton var. Böyle atıyorsunuz. Buradan da böyle alıyorsunuz. Bunun şey yapmış. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha fazla böyle videolar, mini gamesler falan gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere ve.